Bu işi bozmanın birkaç yolu var. Bunlardan bir tanesi sınırları belirsizleştirmek ya da ortadan kaldırmaktır. Dersiniz ki ikinci öğüne kadar yemek yok ancak sofrayı daha uzun tutarsınız. İkinci öğüne kadar yemek yok dersiniz ancak arada sofra kurarsınız, tostlar, çaylar neyse bunları yaparsınız, sandviçler hazırlarsınız. Çocuk öğrenir. Der ki ben ne yaptım bunları yaptırmak için? İşte oyuncak atmış olabilir, ağlamış, bağırmış olabilir, hasta numarası yapmış olabilir. Sadece bir öğün yemek yemedi diye hasta numarası yapmış olabilir. Belki de gerçekten hastadır şimdi. Her hastayım diyeni de böyle hasta değildir canım demek istemiyorum. Ancak herkes çocuğunu tanıyordur. Gerçekten hasta olup olmadığını burada belirlemek gerekiyor. Hasta olmadığını düşünüyorsanız, görüyorsanız bunu yapmamalısınız onun istediğini. Çünkü bu öğretir. Der ki nasıl elde ettim? Şu şekilde. O zaman bir daha yapayım aynısını der. Birçok olumsuz davranış bu şekilde öğrenilir.